Selam Forever ailesi, kanalınıza hoş geldiniz. Öncelikle kanala ilk kez rastlıyor iseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün sizlerle ACE grubu hakkında konuşacağız. Online fan meeting katıldınız mı? Ben katıldım ve çok eğlendim. Bizler için Erik Dalı çalışıp oynadılar ve bize sürpriz yaptılar. O kadar sıcakkanlı bir grup ki ben çok sevdim ve hemen şarkılarını indirip grubu yakında takipe aldım. Korona bitince Türkiye'ye gelip konser verebilmek istediklerini dile getirdiler. Pişmaniye deneyip lezzetli, çok güzel nasıl söylenir deyip bizim dilimizde bunları dile getirdiler. Türkiye wow demeleri o kadar tatlıydı ki anlatamam. Çok tatlı bir grup gerçekten ve çok başarılılar. Bizim için 3 zor danslı şarkılarını sergilediler. Bizim için Erik Dalı çalışıp bu performansı sergilemeleri bizleri nasıl sevdiklerini gösterdi. Bu bir ilkti. ACE grubuna teşekkür ediyorum bu güzel fan buluşması için ve artık onları bugün tanıdım, artık daima destekleyeceğim. Sizler fan meetingi izlediniz mi? Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın, sizleri seviyorum.